Evet. Ters trigonometrik fonksiyonlarla devam ediyoruz. Şimdi sırayla ters trigonometrik fonksiyonları anlatacağız. Şimdi ilk olarak ters trigonometrik fonksiyonlardan sinüsün tersi olan arcsin x fonksiyonunu anlatacağım. Bundan önce sinüs fonksiyonunu bir hatırlayalım. Şimdi sinüs fonksiyonu burada ne demişiz? Eksi pi bölü 2, pi bölü 2 aralığından eksi 1, 1 aralığına. Neden bu aralığı vermişiz? Şundan dolayı. Şimdi bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için bak birebir ve örten olması lazım. Şimdi normalde sinüs fonksiyonu şöyle grafiğin devam ettiği düşünürsen işte şöyle bir şekilde gidiyor. Doğru mu? Böyle bir şey oluyor. Ama ben mesela 0 pi aralığını alırsam fonksiyon birebir olmuyor. O yüzden ben fonksiyonun birebir ve örten olduğu bir aralık alıyorum. Eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 aralığı. Yani çizilen aralık, şöyle sileyim her şeyi. Şuradaki çizilen aralığım, bak fonksiyon burada birebir, birebirliği nasıl test ediyorduk? X eksenine paraleller çiziyorduk, yatay doğrular. Fonksiyonu hep bir noktada kesiyor. Örten mi örten, eksi 1 ile 1 arasındaki bütün değerleri alıyor. Zaten burası eksi 1 1 olduğu için örtenliği de sağlıyor. Yani burada fonksiyonun tersi var. O zaman fx eşittir sin x fonksiyonu bu aralıkta birebir örten olduğu için bunun tersi olacak. Bunun tersi ne olacak? İşte sinüs eksi 1 fonksiyonu olacak. Sinüs eksi 1x, yani biz bunu arc sin x olarak göstereceğiz. Şimdi ne yapıyordu ters fonksiyonda? Tanım ve değer kümesi yer değiştiriyor. O zaman f eksi 1 yani arc sinüs x fonksiyonu eksi 1 1'den eksi pi bölü 2 pi bölü 2. Bak burası önemli. Az sonra bazı değerlerde mesela hocam geniş açıyı niye almıyoruz dediğiniz durumlar olacak. Sinüs, arc sinüs fonksiyonunda geniş açıyla işimiz yok. Çünkü bizim aralığımız eksi pi bölü 2 pi bölü 2. Yani alacağı değer mesela 3 pi bölü 4 olamaz. 3 pi bölü 4 yani işte 135 olamaz. 90'dan büyük olamaz. O yüzden eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığı benim için çok önemli arc sinüs fonksiyonunda. Ve tabi şimdi bu çizdiğim grafik, bu sin x'in grafiği, y eşittir x buradan bir yerden geçecek. Tabi biraz yatay çizmişiz. Y eşittir x'e göre simetriğini aldığımda fonksiyonun tersi. Normalde x pi bölü 2 iken y'si 1 oluyor ya. Bu sefer fonksiyonun tersinde x'i 1, y'yi pi bölü 2 olarak alacağım. Çünkü neden? Yer değiştiriyordu tanım ve değer kümesi. Yani fonksiyonun y eşittir x'e göre simetriğini aldığımdan sin x fonksiyonunun arc sinüsün fonksiyonun grafiğini elde ediyorum. Bu şekilde. F eksi 1x sinüs eksi 1x demek. Yani sinüs fonksiyonu tersi ama biz tabii ki şunu kullanacağız daha çok. F eksi 1x arc sinüs x. Biz arc sinüsü kullanacağız. Şimdi y eşittir arc sinüs x ise ya da bunu fx olarak düşünebilirim. Y eşittir arc sinüs x ise şimdi normalde şunu mu diyordum ben? Y eşittir Fx ise örneğin şu f'i karşıya f eksi 1 diye atıyordum. F eksi 1 y eşittir x diyebiliyordum. Burada da şöyle düşüneceğim. Şu arcsin fonksiyonun tersi ya, arcsin karşıya sinüs diye geçer. Sinüs karşıya arcsin diye geçer. Yani arcsinüs x ya, şu arcsin'i alıyorum karşıya sinüs diye atıyorum. Sinüs y eşittir x oluyor. X eşittir sinüs y geliyor. Yani ters fonksiyondaki gibi arcsin karşıya sin diye geçer. Sinüs karşıya arcsin diye geçer. Birbirinin tersini alıyorum yani. Y eşittir arcsinüs x demek x eşittir sinüs y demek. Yani y eşittir arcsinüs x dediğim zaman şu y değeri neyin sinüsü x'i verir diye düşüneceğim burada. Y eşittir arcsinüs x'te neyin değeri x'i verir diye düşüneceğim. Bu işimizi çok kolaylaştıracak sorularda. Bunların çözümlerini zaten yapacağım. Arcsinüs eksi x, bu da önemli. Bak arcsinüs eksi x eksi arcsinüs x olacak. Bunun sebebi de şu. Bak arcsinüs eksi x olduğu zaman dördüncü bölgeye denk geliyor. Dördüncü bölge olduğu için ben bunu yani şu aralığa alıyorum aslında. Birim çember üzerinde. Birim çemberi düşündüğüm zaman birinci bölge, ikinci, dördüncü bölge şeklinde. Eksiği önüne alıyor arcsinde de. Eksi arcsinüs x. Kosinüs de farklı olacak. Onu göstereceğim. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen şunlara veriyorum. Sinüs ve arcsin. Şimdi normalde f bileşke f eksi 1x eşittir f bileşke f eksi 1 birim fonksiyon. Buna direkt x diyordum. Ya da f eksi 1 bileşke fx eşittir x. Çünkü neden? Bu birim fonksiyon oluyor. Birim fonksiyonu ile gösteriliyor. Sin ve arcsin birbirinin tersi olduğu için sinüs ve arcsin sadeleşiyormuş gibi düşünüp bu x'e eşittir. Aynı şekilde arcsin sin f eksi 1 f gibi düşünsem yine x'e eşittir. Yani burada fonksiyon normal fonksiyon bilgimle fonksiyonu tersiyle bileşke işlemine soktuğum zaman birim fonksiyonu elde edeceğimi bildiğim için bu benim için kolay bir özellik. Burada özellikle şurası önemli çünkü bu kosinüste değişecek az sonra arc cos'ta. Onu göstereceğim. Şimdi bunu verdikten sonra şu özellikle şu birinci yıldız, şu birinci y eşittir arcsinüs x'e, x eşittir sin y olayı benim için önemli. Buradaki eksi pi bölü 2 pi bölü 2 değer aralığı önemli. Bunun neden önemli olduğunu söyleyeceğim zaten. Şimdi arc cos x fonksiyonu. Şimdi yine önce cos x'e bakalım. Şimdi normalde cos x'in şeyi neydi? 0 2 pi aralığında, yani periyodu 2 pi. Ama ben normalde bunun birebir örten olduğu bir aralığı alacağım. Yani ben şöyle devam ettiğim zaman örneğin şuradan bunun simetriğini elde ediyorum. Ama böyle aldığım zaman, yani şu 2 pi'ye kadar geldiğim zaman benim ifadem ne oluyor bu durumda? Birebir bir örten olmuyor. Böyle çizdiğim zaman birden fazla noktada kesiyor. O yüzden ben 0 pi aralığına sıkıştırmışım. Birebir örten olması için. Yani hocam normalde işte kosinüsün Periyodu 2pi, neden 0 2pi'yi almıyoruz diyorsanız eğer bunun açıklamasını yapıyorum. 0 2pi'yi alırsam fonksiyon birebir ve örten olmaz, tersini kullanamam. Bir fonksiyonun tersinin olması için birebir ve örten olması lazım. O yüzden aralığımı kısıtladım. 0 pi aralığında birebir ve örten fonksiyon. Bu cos x fonksiyonu. Demek ki 0 pi aralığında fonksiyonun tersini alabilirim. Bunun ne yapacağım? Y eşittir x doğrusunu çizeceksin aslında buradaki olay. Y eşittir x'e göre bunun simetriğini alacaksın. Şöyle bir şey olacak galiba. Bunu zaten şeye baktığım zaman ben tabii yanlış çizdim. Y eşittir x'e göre simetriğini aldığım zaman şunlar yer değiştiriyor zaten. Şuradaki 1 y eşittir x'e göre şuraya gelecek. Tamam, ben yanlış çizdim. Şuradaki 1 şuraya gelecek. Şu buranın simetriği de şöyle bir şey olacak. Evet doğru, tamam. Grafik bu şekilde olacak. Yani normalde pi bölü 2'de 1 değerini alıyordu. 1'de pi bölü 2, pi bölü 2'de 1 değerini alıyordu. Bu sefer 0'da pi bölü 2 oluyor. Özür dilerim. Pi bölü 2'de 0 değerini alıyordu. Konuşamadım. Yani normalde kosinüs pi bölü 2 0. Burada arc cos 0 pi bölü 2 demek. Neyin kosinüsü? Neyin kosinüsü 0 yapar diye düşünebilirim mesela burada pi bölü 2 değerini elde etmek için. Şimdi burada fonksiyonun tersini arc cos ile göstereceğiz. Yine aynı şekilde y eşittir arc cos x ise bu arc cos karşıya cos diye geçer. X eşittir kosinüs y. Burası önemli. Arc cos eksi x eşittir pi eksi arc cos x. Neden pi eksi? Orada mesela arc sin eksi x eksi arc sin x. Burada bu aralıkla alakalı bir şey. Yani 0 pi aralığı, 0 pi aralığı böyle bir aralık. Birim çember olarak çizdiğimi düşünürsem birinci ve ikinci bölge. Şimdi burada bir arc cos eksi x demek pi eksi arc cos x, yani aralığın içine denk gelmesi lazım. Yoksa eksi arc cos x dersem bu aralığa denk gelmiyor. 0 pi aralığını almak için pi eksi arc cos x, bu önemli. Sinüsle arc cos'la arc sin'i ayıran önemli bir özellik bu. Yine aynı şekilde arc cos ve cos birleştiğinde x'i verir. Cos arc cos birleştiğinde bunlar sadeleşir, x kalır. Yani yine birim fonksiyon özelliğinden bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Devam ediyorum. Son olarak arctan x'i verelim. Normalde tanjant x fonksiyonu eksi pi bölü 2, pi bölü 2 r. Zaten arctan x normalde bu aralıkta tanımlıyorduk biz onu. Sınırlar dahil değil. Bu aralıkta zaten fonksiyon birebir ve örten. İstediğim kadar yatay çizgi çizeyim. Fark eden bir şey olmuyor. Şimdi birebir ve örtense zaten bunun tersi var. Bunun zaten y eşittir x'e göre simetriğini aldığım zaman tanım kümesi ve değer kümesi yer değiştiriyor burada. F eksi 1 yani arctan x, bak reel sayılardan arc sin ve arc cos eksi 1 1 tanım aralığıydı. Tanım kümesiydi burada. Tanım kümesi reel sayılar eksi pi bölü 2 pi bölü 2. Fonksiyonun y eksenine göre simetriğini aldığım zaman y eşittir x'e göre, pardon, y eşittir x doğrusuna göre simetriğini aldığım zaman şu fonksiyonun yani y eşittir x şöyle bir şey mesela. Şunun simetriğini aldığım zaman şurası şöyle bir şey olacak işte. Bu da şöyle. Şu ikinci grafiği elde ediyorum. Yine aynı şekilde f eksi 1 arctan x Bu sefer y eşittir arktan x ise arktan karşıya tan diye geçer. Tanjant y eşittir x. Arktan yine eksi yönünü alıyor. Sinüs fonksiyonu gibi. Arktan x, çünkü neden? Eksi pi bölü 2 pi bölü 2 ya. Eksi olabiliyor. Arktan eksi x, eksi arktan x. Yine tan arktan sadeleşir. Birim fonksiyonuna x'i verir. Arktan tan x'i verir. Kotanjant fonksiyonun tersi yeni müfredatta bulunmuyor. Normalde arc cot x de var ama biz burada onu vermeyeceğiz. Şimdi kazanımlara geçeceğiz. Bu genel özet olarak grafikleri çizdik ve ters fonksiyonun özelliklerini kullanarak arktan, arksin ve arccos'u verdik. Şimdi sorularda bunları daha iyi pekiştireceğiz. Şimdi kazanım kısmına geçebiliriz.